Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. 10. sınıflar biliyorsunuz 1. dönem 2. yazılınızı hazırlamıştık. Her şey yolunda giderken bir ışık yandı ve dedik ki hocanın dolabından soruları alalım hocam. Evet, buna karar verdik. Hocanızın dolabından soruları aldık hocam. Evet, hocanın dolabından aldık tadında sorularla arkadaşlar karşınızdayım. Bir ikinci yazılı daha hazırladım arkadaşlar size için. Tüm senaryoların, senaryo 1, 2, 3, 4, 5 ne varsa bütün senaryoların içinde olduğu tek tek böyle seçtiğimiz ama bu sefer nokta atış sorular. Ya öyle böyle değil. Gelirse şöyle gelir, şu gelir diyeceğimiz nokta atış sorularla karşınızdayım arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeye gerek yok. Dediğim gibi soruların her biri hocanızın dolabından alınma tadında. Evet bakalım, haydi başlıyoruz. Bu soruları hocanın dolabından aldık. Evet, birinci dönem ikinci yazılı arkadaşlar. İkinci yazılıya ikinci hazırlık, ikinci prova. O zaman hiç vakit kaybetmeye gerek yok. Gelsin sorularımızı bir görelim bakalım nelermiş. Öncelikle Dede Korkut hikayelerinden soru gelme ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Dede Korkut hikayelerinin sorulma ihtimali çok çok yüksek. O yüzden kesinlikle cebinizde kalmalı. Hemen bunları bir konuşalım isterseniz. Öncelikle Dede Korkut. Hemen şöyle yazdım. Çok önemli kilit bilgilerden bir tanesi. Dede Korkut anlatıcı arkadaşlar. Anlatıcıdır. Yani olayları yaşayan kişi değil. Bir kahraman değil. Dede Korkut sadece bu olayları anlatan karakter arkadaşlar. Bir anlatıcı. Cebinizde kalsın. İkinci özellik arkadaşlar. Oğuzların mücadeleleri anlatılır. Aynen böyle yazabilirsiniz. Oğuzların mücadeleleri anlatılacak. Hem Oğuzların kendi içinde hem Hristiyanlarla hem de arkadaşlar doğaüstü, olağanüstü yaratıklarla savaşları anlatılacak Dede Korkut hikayelerinde. Üçüncü özellik olarak aman dikkat. Nazım nesir karışık parçalar var Dede Korkut hikayelerinde. Çok çok önemli. Bu kilit bilgiler cebinizde kalırsa soru işareti olmaz hocam. Soru işareti olmaz. İçiniz rahat olsun. Hocanızın dolabından aldığımız kilit sorulardan bir tanesi bu. Tırnak içinde alalım arkadaşlar. Sorulma ihtimali çok çok yüksek. Biliyorsunuz bir ön söz 12 hikayeydi. Bu bilgi artık değişti. Bir ön söz 13 hikayeden oluşuyor. Salur Kazan'ın ejderhayı öldürmesi. Eklenen hikaye bu arkadaşlar. 13 hikaye ama tabii ki henüz kitaplar, soru bankaları, şunlar bunlar güncellenmiş değil. Doğru bilgi budur. Onu da söylemiş olalım ama yine de tabii ki hocamız sorarsa bir ön söz 12 hikaye diyeceğiz. Çünkü çok yaygın o bilgi. O bilgi şu an yaygın ama önümüzdeki dönemlerde, yıllarda oturacaktır. Bu üç bilgi bence Dede Korkut için çok iyi. Dede Korkut hikayeleri de Türklerin yaşantılarıyla ilgili, inançlarıyla ilgili, evlilik hayatlarıyla ilgili onlarca bilgi almanız mümkün. Tamam, cebinizde lütfen kalsın. Bence Dede Korkut gelecek. Dede Korkut sorma ihtimalleri çok yüksek. Halk hikayelerinin özellikleri istenebilir ama Dede Korkut bir adım daha önde. Gelsin ikinci sorumuz. Aşağıdaki eserlerin yazarlarını karşılarına yazınız demişiz. Bu eserleri bilmeden sınava girmek yok. Neyin peşindeyiz ya? Neyin peşindeyiz yani? Çok net. Uyanın arkadaşlar. Haydi bismillah. Haydi bismillah başlıyoruz. Risalet-i Nusiye, Yunus Emre. Bilmeyenimiz yoktur hocam. Öyle birisi yok, yaşamıyor. Hayriye, Nabi, bunu bilmeyen de yok. Bunu bilmeyen de yaşamıyor, net. Garipname, Aşık Paşa, bunu artık cebe koymakta fayda var. Bakın bu eserler arkadaşlar yine %100 sorulacak eserlerden. Vallahi isminin hakkını veriyoruz bak.
Hocanın dolabından aldık diye boşa söylemedik. Laf olsun yazalım falan diye değil. Gerçekten hocanın dolabını açsak hocam dolapta göreceğimiz sorular bunlar için rahat olsun. Hüsnü Aşk, Şeyh Galip, aman Şeyh Galip divan edebiyatının son büyük şairi, son büyük temsilcisi. Vesiletün Necat bizim bugün Mevlid diye bildiğimiz eser, yazarımız Süleyman Çelebi. O zaman haydi hocam selam. Harname, Eşekname, bir eşek var idi, zayıf-ı nizar idi diye başlıyor. Bir eşeğin etrafında arkadaşlar aslında sosyal bir yapı anlatılıyor. Ezilen insan anlatılıyor değil mi? Aman dikkat. Harname, Eşekname, Şeyhi eyvallah. Leyla ve Mecnun, bir sürü kişinin Leyla ve Mecnun'u var ama Fuzuli akla gelir. Yeryüzünün bir numarasıdır Fuzuli Leyla ve Mecnun'da. Mantıkut Tayr. Göremeyenler için şöyle yapabiliriz. Mantıkut Tayr arkadaşlar. Tabii ki yazarımız Gül Şehri. Cepte lütfen kalsın, bu eserler hayat kurtarır. Lütfen bu eserleri not edin arkadaşlar. Dede Korkut'u not edin. Bakın bu kağıt, bu yazılı kağıdı boşa hazırlanmadı. Çok kilit bilgiler var. Lütfen cebinizde kalsın, olur mu? Çok çok önemlidir. Aman arkadaşlar, geldik üçüncü sorumuza. Evet, iki tane parça verilmiş. Yukarıdaki parçaların yanlarında nazım biçimlerini, nazım birimlerini, türlerini, dikkat, kafiye örgülerini, ölçülerini ne varsa yazınız demişiz. Yani bu şiirlerle ilgili ne varsa her şeyi yaz. Şimdi öncelikle nazım biçimi olarak baktığımızda, şimdi yukarıdaki metinde AA kafiye örgüsüyle hareket edersek bakın BA, CA diye giden bir durum var. Meni candan usandırdı, cefadan yer usanmaz mı? Felekler yandı ahımdan, muradım şemi yanmaz mı? Çok önemli bir gazeldir biliyorsunuz. Şimdi nazım biçim bakımından arkadaşlar bu gazel zaten beyitlerden oluşması, A, A, B, A, C, A diye gitmesi, şurada C, A yazıyor. Tabii ki kasideye de gider ama kasidede böyle biraz daha övgülerle dolu bir başlangıç hissedersiniz değil mi? Aman dikkat, tasvirle dolu çoğu zamanda. Vara vara vardım ol kara taşa, hasret ettim beni kavim kardeşa. Sebep ne gözden akan kanlı yaşa, bir ayrılık bir yoksulluk bir ölüm diyor. Vara vara vardım ol kara taşa da bakalım kaç tane hece var? 1, 2, 3, 4. Ünlüleri sayıyoruz. Kaç ünlü varsa o kadar hece vardır çünkü. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 hece ölçüsü bu kesinlikle koşma arkadaşlar. 11 hece ölçüsü de kesin koşma. 8 ise kesin semai diyecektik. Nazım biçimleri tamam. Nazım birimine baktığımız zaman nazım birimi şuradaki bir kelimesinden 1, 2, 3, 4, 5 yani sayacağımızı anlayalım lütfen arkadaşlar. Bakın bunlar nazım birimi noktasında beyit değil mi? Bunların nazım birimi beyit. Peki bunlar dörtlük arkadaşlar. Nazım birimi noktasında dörtlük eyvallah. Nazım türü yani konusu meni candan usandırdı, cefadan yer usanmaz mı? Felekler yandı ahımdan, muradım şemi yanmaz mı? Kamu bimarına canan, devayı derd ile ihsan. Niçin kılmaz mana derman, meni mimar sanmaz mı? Gamum pinhan tutardım mendil bere yare ki üşen. Dikkat! Disem ol bir vefa, bilmen inanır mı inanmaz mı diyor. Aslında burada bir aşk var. Fuzuli'den yola çıkarak ilahi aşk aslında değil mi? Direkt aşk yazarsak da olur, ilahi aşka gönderme var arkadaşlar. Vara vara vardım ol Karataş'a ifadesinde de arkadaşlar ölüm vurgusunu hissediyoruz. Şiirin başından sonuna ölüm, ölüm, ölüm değil mi? Aman dikkat.
Nazım türü o, konusu o. Ama şunu da söylemek lazım. Bakın dikkat arkadaşlar. Buradan bir şey var, koşma var. Koşmaya tabii ki konu olarak, tür olarak ölüm diyoruz. Temasını vesairesini söylüyoruz ama koşma kendi içerisinde güzelleme, koçaklama, taşlama ve ağıt var. Tabii ki burada ağıtı alacağız değil mi? Ölümden kastımız tabii ki tür olarak ağıt. Bir koşmanın türü de sorulursa güzelleme, koçaklama, taşlama, ağıttan birini seçmelisiniz. Güzellik anlatılsa güzelleme. Bu aşk olabilir veya doğa güzelliği fark etmez. Tabii ki koçaklamada kahramanlık var. Ona da saygı duyuyoruz. Taşlamada ise adı üzerinde taş atacak. Yani birilerine gönderme var, eleştiri var. Ağıttaysa ölüm vurgularını hissetmelisiniz. Kafiye örgüsü demiş, ilk iki dize AA, B, A, C, A. Aynı dizelenenlere, aynı kafiyelenenlere daha doğrusu, aynı kafiyedeki dizelere aynı harfleri veriyoruz. İlk dizemiz her zaman A ile başlar. İkinci dize bakın dikkat, usanmaz mı, yanmaz mı? Aynı kafiyelenmiş olduğu için A, A dedik. Eder ihsan, ihsanla yanmaz mı arasında anlam ilişkisi yok. Yani hiçbir bağ yok daha doğrusu, bir kafiye benzerliği yok. Kafiye aynı kafiye olma durumu yok. Ona B dedim, ikinci harfe geçtik. Sanmaz mı, usanmaz mı, yanmaz mı? Aynı kafiyeleniş var. Onlara A demiştim. O zaman buna da tekrar A diyorum. Bakıyorum yar akıl ruşe diye devam ediyor. Tamam bu C yani bu değişmiş. Diğer harfe geçmek lazım. Diğerleriyle uyumlu değil çünkü üsttekilerle. İnanmaz mı? Yukarıdaki mazmıların hepsine sanmaz mı, yanmaz mı, usanmaz mı? Bunların hepsine A demiştik. O zaman ona da A diyeceğiz. A, A, B, A, C, A diye gidiyor. İkinci parçaya baktığımız zamansa taşa, kardeşa, yaşa. Yani 3 tane A, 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 ölüm B değil mi? 3 A, 1 B'den düz uyak görüntüsü var. Lütfen cebinizde kalsın arkadaşlar, olur mu? Çok çok önemli. O zaman hadi devam edelim. Kafiye örgüsü de tamam. Ölçü dediğimiz zaman burada beyt olması bize tabii ki aruz ölçüsüyle yazıldığını hatırlatacak. Buradaki dörtlükse tabii ki hece ölçüsüyle yazıldığını hatırlatacak. Bunlar önemli şeyler. Ama en azından şunu bilmenizi istiyoruz. Nazım birimi dediği an 1, 2, 3, 4, 5 aklınıza gelsin. Bakın arkadaşlar, nazım birimi dendiği an itibariyle 1, 2, 3, 4, 5 sayıya bakacaksınız. Beyit mi? Değil mi? Nazım birimi dörtlük mü? Üçlü, beşli, altılı da yoksa bent mi? Değil mi? Onlara bakmak lazım. Bunlar önemli. Ya da tek bir dize var. Mısra mı? Değil mi? Bunlar önemli. Onun dışında nazım biçimi derse gazel, kaside, mesnevi, koşma, bunlardan birini sorma ihtimalleri çok yüksek. Tür sorarsa önce koşma mı semai mi ona bakalım. İkisinden biri ise güzelleme, koçaklama, taşlama, ağıt der kurtarırız. Ama gazel derse direkt olarak konuyu yazmanızda büyük fayda görüyoruz arkadaşlar. Buraya kadar her şey yolunda. Tamam yani problem yok. Hadi geçelim dördüncü soruya. Türklerin kullandığı alfabeler, kulak akrostişimizi biliyorsunuz. Bunu kulak olarak da alabilirsiniz. Ben bu akrostişi geçen sene söylemiştim. Şimdi bütün her yerde yayıldı tabii. Herkes kullanmaya başladı. Saygı duyuyoruz. Dikkat! Göktürk, Uygur, Latin, Arap ve Kiril. Ya bunu kulak diye de alabilirsiniz. Köktürk diye de geçiyor çünkü. Ama orijinali doğrusu Göktürk şüphesiz ki, ama Köktürk vurgusu da var. Daha önceleri Köktürk ifadesi daha çok kullanılmış. Doğal olarak Göktürk dedik buna tekrar. Buna Uygur dedik, buna Latin dedik, buna Arap dedik, buna da Kiril alfabesi dedik. Bir daha hatırlatmış olalım. Kulak akrostişi orijinal akrostişimizdir arkadaşlar. İlk defa geçen sene vurgulamıştık. Geçtiğimiz sınavlarda vurguladık, getirdik karşınıza. Türklerin kullandığı alfabeler tam böyle dolap sorusudur.
Vallahi hocanın dolabını açalım. Hangi hoca olduğu önemli değil. Okul falan hiç fark etmez. Seviyesi meviyesi hiç önemli değil. Direkt bu hocanın dolap sorusudur yani net. Kesin vardır o bir yerde. Türklerin kullandığı alfabeler. Aşağıdaki parçada geçen fiilimsileri bulalım demişiz arkadaşlar. Gelin bir de fiilimsilere bakalım, tadını çıkaralım. İsim fiil, sıfat fiil, zarf fiil biliyorsunuz siz diye şifreledik. Bunu da yakında her yerde görürsünüz arkadaşlar. Biz akrostişlerimizi, taktiklerimizi, orijinal taktiklerimizi aktaralım. Herkes kullansın tabii ki. Sıfat fiil, isim fiil, zarf fiil. Sıfat fiil, isim fiil, zarf fiil. Siz bunu çok iyi bilirsiniz. Fiilimsilerin şifresi arkadaşlar akrostişi. Hemen başlayalım bakalım hangisi var. İnsanların kendileri için açtıkları noktalarda birdenbire gelişen kimi durumlar vardır. Açtıkları nokta derken dık dik sıfat fiil eki. Süper hocam. Gelişen derken an en sıfat fiil eki. Süper hocam, hiç problem yok. Hiçbir zaman söylememe eğiliminde olunsa bile zaman gelip kimi şeyler söylenir diyor. Ha, söylememe iki tane mame yan yana kullanılırsa ilki olumsuzluk ekidir, ikincisi isim fiil ekidir. Bunu lütfen unutmayın. Bunun hiçbir istisnası yoktur. Tam böyle dolap sorusu, onu tekrar tekrar söyleyeyim arkadaşlar. İnanılmaz faydalı bir bilgidir bu. Tekrar iki tane mame yan yana kullanılırsa gitmeme, bakmama, görmeme, sarmama, sevmeme. Ha tamamdır hocam. Mame, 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 mame. Ha tamamdır. İkinci mamemiz isim fiil ekiymiş. Oturdu hocam. Eğilimde olunsa bile zaman gelip ıp ip. Gelip gidip bakıp görürse ha tamamdır. Bu bildiğin zarf fiil eki canım. Yani bu rap'e gerek yok. Kimi şeyler söylenir. Aslında olay söylenebilir şeyleri ır ir anası mezar dikecekmiş sıfat fiiline. Bir tane ek daha ekledik biliyorsunuz. Sürpriz ekli Instagram Reels'inde söylemiştim, vurgulamıştım arkadaşlar. İlk defa onu ya duyurmuştuk sayfamızda. Ir ir ur ür. Yapılabilir soru, gidilebilir yer, söylenebilir soru, çözülebilir konu, sürdürülebilir enerji, dönüştürülebilir atık gibi gibi gibi. Ir iri görürseniz sıfat fiili ekidir. Lütfen unutmayın. Anası mezar dikecekmişe bir de ır iri eklemiş olduk. Şeyleri diyor söylemekten makmek sıfat yok isim fiil, sıfat fiil olmasın. Makmek isim fiil cepte dura. Geçiyor sadece, keçiyor da olur. Bazı durumları yapan an en sıfat fiil ya da yeni algılanmış kimi gerçekleri. Algılamak algılanmak mışmış sıfat fiil eki. Nasıl gerçek? Yeni algılanmış gerçek değil mi? Kimi gerçekleri insanlara dayatanlar var, dayatan an en bariz bir sıfat fiil eki arkadaşlar. Bu da çok yerinde, harika. Bir bir gidip onlarla ıp ip. Gidip gelip sana bakıp tamamdır hocam, rap artık gerek yok, suyunu çıkarmaya gerek yok. Gidip derken ıp ip zarf fiildir. Onlarla bunu konuşmak makmek isim fiil eki gerekir. Sonuçta durmaksızın maksızın meksizin zarf fiil, tıpkı oradaki gidipte olduğu gibi. İlerleyen bir akış var diyor. An en sıfat fiil, akıştaki ış iş arkadaşlar hiç affetmeyiniz. Yapıştırınız burada çok bariz bir şekilde isim fiil eki olduğunu. Çok iyi. Bakalım şöyle bir tarayalım tekrar arkadaşlar. İsim fiiller, sıfat fiiller, zarf fiiller havada uçuyor. Şöyle hızlı bir şekilde bakıyoruz. An, enler, maksızın, meksinler çok orijinal eklere bakmış olduk bugün. Eylemsi, fiilimsi sorusu sınavınızda banko arkadaşlar. Bütün hocaların dolaplarını gezdik. Bayağı hepsinde eylemsi sorusu var. Ben size söyleyeyim. Garanti %100 sorulardan bir tanesi. İsim tamlamaları yine %100 arkadaşlar. Ben şöyle bir yazayım, çıkmama ihtimali yok. Olamaz yani. 3 tane isim tamlaması var. Belirtili, Belirtisiz ve zincirleme arkadaşlar. Tamam, zincirleme. Tamam, cebinizde kalsın. Konuşmanın en heyecanlı yeri. Konuşmanın yeri. Burada bariz bir belirtili isim tamlaması var. B artı diye yazdım arkadaşlar. Belirtili. Ama en heyecanlı sıfatı araya girmiş. Fark etmez. Nasıl yeri? En heyecanlı yeri. Burada tamlanan sözcük, tamlanan ifade sıfat almış. Olabilir. Olabilir yani, bir şey değişmez. Konuşmacıyı kesti. Kimse bir anlam veremedi. Sizin sözleri ben çok düşündüm dedi. Sizin sözleri. Şimdi şöyle. Sizin sözler. Sizin sözlerinizi dese eyvallah. Sizin sözleri biraz daha kopuk bir ifade ama olsun, tamam olsun. Biraz kopuk yalnız. Belirtili isim tamlaması, saygı duyuyorum arkadaşlar. Ben çok düşündüm dedi. Şimdi ne diyor? Aslına bakılırsa cam kabini. Camın kabini demiyor. Cam kabini. Yalnız şöyle bir şey var. Bu acaba belirtisize mi gider? Şimdi camın kabini de oluyor gibi ama camın kabini, camın kabini olmasın, duşun kabini olsun. Camın kabini ne o nasıl olacak? Neyse, nasıl kabin? Cam kabin. Bu bir sıfat tamlamasıdır. İsim tamlaması değildir. Lütfen dikkat arkadaşlar. O kısma yerleştirmenin bir faydası, işte burada yerleştirmenin faydası var. Belirtili isim tamlaması. Yalnız bu arada cam kabin eskiden takısız diye geçiyordu arkadaşlar, haberiniz olsun. Neden yapıldığını söylüyorsa takısız da artık o kalktı. Sıfat tamlaması diyor artık ÖSYM takısız isim tamlamasına. O yüzden cam kabin bariz bir şekilde sıfat tamlamasıdır, onu söyleyelim. Neyse, devam. Çok iyidir yalnız. Yerleştirmenin bir faydası. Evet, yerleştirmenin faydası belirtili isim tamlamasıdır. Araya bir sıfatı girmiştir. Önemli değil. Çünkü dinleyicilerin bu konudaki görüşü. Bakın dinleyicilerin görüşü arkadaşlar. Şurası bir belirtili isim tamlamasıdır. Bu konudaki görüş ifadesi sıfat aldığını söyler araya. Önemli değil yani. İsim tamlaması olduğu gerçeğini değiştirmez. Böyle değil. Söz sahibi, sözün sahibi. Bu işte olur isim tamlamasına. Hangi isim tamlamasına? Belirtisiz isim tamlamasına. Kimseler de bunu desteklemez. Aklımın ucundan bile, aklımın ucu. Ha, burada belirtili isim tamlaması var. Bile geçmeyen şeylere değiniyorsunuz. Bunda akıl hocası seçilen, akıl hocası. Akıl hocası belirtisiz. Çünkü aklın hocası. Belirtisiz değil mi? Seçilen kişilerin görüşleri. Kişilerin görüşleri, bir de burada belirtili isim tamlaması var. Akıl hocasının görüşleri olsaydı anlaşılırdı. Ama akıl hocası seçilen kişi ayrı bir tamlama. Kişilerin görüşleri eyvallah. Burada bariz bir arkadaşlar ayrı ayrı belirtisiz ve belirtili isim tamlaması mevcut. Deseydi ki bana masanın örtüsünün rengi, yani bir şeyin bir şeyin bir şeyi deseydi eyvallah, saygı duyardım, zincirleme diyebilirdim ama burada yok. Doğal olarak belirtili belirtisiz ağırlıklı sağlam bir tamlama uygulamasıyla karşınıza gelmiş olduk arkadaşlar. İyice oturması lazım ki oturdu. Tamlamalarda soru işareti yok. Evet arkadaşlar, geldik yazım yanlışı bulma kısmına, mutlaka gelecek. Mutlaka yazım yanlışı sorunuz var. İşte gelebilecek örnekler. Buralara kadar gelip de bunları ifade etmesi takdire değerdi diyor. Gelip de derken ayrı yazılan bir TT Türkçe'de yok arkadaşlar.
Hani ta uzaklardan geldi diye bir şey var ama bu o değil. Yani ayrı yazılan bir bağlaç olan da D yok. Yani böyle ta T şeklinde yazılmaz o da D'ler. Mutlaka D'li şekilde yazılmalı arkadaşlar. Ta'lı T'li yazım yok. Doğal olarak bunu D olarak düzeltmek yazım yanlışını düzeltmek olur. Sonuçta burası sonuçta olsun. Sonuçta bu konudan men ettiğiniz biri gelip konuşuyor. Men etmek kelimesi bitişik yazılıyor arkadaşlar. Aman dikkat, çok ilginç. Çok ilginç bir yazılıma sahip. Mesela men ettiniz diyor. Tamam, men etmek diyor, fark etmez. Ne yazdığı önemli değil, bitişik yazılmalı. Burada ayrı yazılmış. Bitişik olsaydı şuraya bir kısa çizgi belki çekilebilirdi ama hayır, bu ayrı yazılmış, yanlış yazılmış, bitişik olmalı men etmek. Biri gelip konuşuyor. Bir huzur evi sakininin huzur evi, ev sözcüğü bitişik yazılır arkadaşlar. Sadece orman evi, dağ evi, bağ evi ve kuş evi. Tekrar orman evi, dağ evi, bağ evi ve kuş evi ayrı yazılıyor. Onun dışında huzur evi, bakım evi, aşevi, polis evi, öğretmen evi, bunların hepsi bitişik yazılacak. Evet, sakininin söylemlerine burada kulak verilmesi en doğru olandı. Ne de olsa yaşayan bilirdim. Tamam, bu olsayı ayrı yazalım şöyle, o klavye bitişik yazmış onu. Ne de olsa yaşayan bilirdi. Bazı konularda can kurtaran görevi görmek lazımdır diyor. Şimdi birleşik sözcüklerde arkadaşlar ikinci sözcükte yer alıyorsa sıfat fiil ekleri bitişik yazılmalı. An en hemen bitişik yazmalısın bunu. Can kurtaran, tamam, cebinde kalsın, çok önemli, yanlış yazılmış. Yoksa bilir kişi olmanın bir manası yoktur. Fakat lütfen dikkat. Eğer birinci sözcükte ise sıfat fiil ekleri ayrı yazılacak. Bunu biliyoruz. Fakat bilir kişi bunun istisnası. Normalde ır ir sıfat fiil ekidir ama bilir kişi ilk sözcük sıfat fiil eki almasına rağmen normalde ayrı yazılması gerekiyor ama bitişik yazılmış. Bilir kişi bunun istisnasıdır. Bilir kişi bitişik yazılıyor. Burada ayrı yazılarak bir yazım yanlışı yapılmış. Ama bu tek istisna bu. Kuralı hatırlatıyorum. Eğer sıfat fiil eki anası mezar dikecekmiş ve ır ir. İkinci kelimede ise bitişik, ilk kelimede ise ayrı yazılır. Mesela güler yüz arkadaşlar. Bakın güler yüz. İlk kelimede, ilk sözcükte ayrı. Ya da yazar kasa değil mi? Yazar kasa. Tamamdır. Bakın dikkat, yine ayrı olarak yazılmış. İlk sözcükte ise ayrı. Ama çöp çatan mesela. İkinci sözcükte ise çöp çatan. Bakın ikinci sözcükte o zaman bu kelimeyi ne yapıyoruz? Bitişik yazıyoruz. Cebinizde kalsın. Çok iyi bir bilgi şu an konuştuk. 8. Noktalama işaretlerini getir hocam diyor. Hemen bakalım. Buraya bakmadan şimdi sınavdasınız. Madan medeni öğrenci görüyor ve diyor ki ya böyle bir şey olmaz. Madan meden zarf fiil. Gelir mi oraya virgül? Koymamaya çalışıyor. Tamam, geçiyor, bir bakıyor. Söylenenleri dinlemeden. Ha, bir bakıyor ki bakmadan, dinlemeden eş görevli sözcükleri adeta A, B, C, D sıralanmış. Buraya virgül getirilmesi zorunlu. Gitmezdi. Tam buraya nokta koyacak. Bunun ifadesinin küçük başladığını görüyor. Bu cümlede zaten virgül var. Yeni bir cümleye geçiyorsak noktalı virgül zorunlu. Bunun için de her zaman sevilmiştir. Nokta. İnsan kendisine değer vereni, söylemlerini dikkate alanı daha çok sever. Tamam, insan virgül koyamıyoruz çünkü sonrasında virgül gelecek. Buraya virgül, buraya virgül. Eğer biz insandan sonra da virgül koyarsak özneyi diğer ögelerle bir tutmuş oluruz. Burada öznemiz insandır. Onu noktalı virgülle ayırmak zorundayız. Sever demiş nokta. Siz ne kadar çabalarsanız, ne kadar şu hal olsun, emek harcarsanız o kadar yol alırsınız nokta. Her ne kadar ne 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 dese de o bir ne ne bağlacı değil. Onda anlaşalım. Ne kadar şunu yaparsanız, ne kadar bunu yaparsanız, hani ne şunu ne de bunundaki bağlaç değil bu. Bağlaç değil zaten. Soru var burada ama soru da sormadığı için sözde soru bile yok.
Doğal olarak virgül dedik, en sona da noktamızı yapıştırdık. Güzel bir noktalama uygulaması oldu arkadaşlar. Onun da sözünü, garantisini vermiş olduk. Peki süper. Hocanın dolabından aldık dediğimiz kilit soruları, hangi dolabı açsak göreceğimiz kilit soruları karşınıza getirdik. Instagram hikayemde zaten var arkadaşlar. Şimdi burada tekrar tekrar vurgulamış olalım. Oynatma listesinde, yani bu videoyu izlediğiniz videonun oynatma listesinde bir dönemin ikinci yazılısının ilk provası, birinci provası var. Geçen hafta çarşamba, perşembe attığım arkadaşlar. Onu da mutlaka izleyin. İki tane prova atmış olduk sınavda şov yapmanız için. 100 almamanız için tek sebep sınava girmemeniz arkadaşlar. Sınava girmediğiniz müddetçe ancak 100 alamazsınız. Onun dışında gözünüz kapalı 100 alacaksınız. İçiniz rahat olsun. Soruları iki yazılı provasının sorularını adeta ezberleyerek girin. Soru kaçırma ihtimali ortadan kalksın. O zaman bir sonraki videoda görüşeceğiz. Peşinizdeyiz hocam. 9, 10, 11, 12. Lütfen abone olmayı unutmayın. Şu an 1,5 milyona doğru yürüyoruz. 10. sınıfların inanılmaz bir sayısı var arkadaşlar kanalda. Onu da söyleyeceğiz, açıklayacağız yakında. O zaman artmaya, çoğalmaya devam edelim. Abone olmayı da unutmayalım. Beğenmeyi, yorum yapmayı zaten unutmuyoruz. Ben hepsini tek tek okuyup dönüş yapacağım. O zaman hadi görüşmek üzere. Kolay gelsin.